Yüce Allah'ın Kur'an'da herhangi bir konuyu yemin ederek zikretmesi, o konunun ve üstüne yemin edilen şeyin önemine işaret eder. Burada da korkunç manzaralarla dolu kıyamet gününe ve kendini kınayan, sorgulayan nefse dikkat çekilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de kıyametin geleceğinden kuşku duyulmaması gerektiğini belirten ve kıyametle ilgili durumları açıklayan pek çok ayet vardır. Müslüman için önemli olan kıyametin ne zaman kopacağını, dolayısıyla ahiret hayatının ne zaman başlayacağını bilmek değil, kıyametin kopmasıyla başlayacak olan ebedi hayata inanmak ve ona gerektiği şekilde hazırlanmaktır. İslam inancına göre sura ilk üflendiğinde bütün canlılar ölecek. Kabir hayatı veya berzah denilen ve ölümle kıyametin kopması arasındaki dönemi kapsayan sürecin dolması ve kıyametin kopmasından bir süre sonra sura ikinci defa üflenince, insanlar yeniden diriltilerek yattıkları yerlerden kalkıp mahşerde toplanacaklardır. Arkasından hesaba çekilip yargılanma, amel defterlerinin ortaya konması, mizan yani iyilik ve kötülüklerin tartılması, değerlendirilmesi gibi ahiret halleri denilen aşamalar gerçekleştikten sonra cennetlikler ve cehennemlikler belli olacak. Sırat köprüsünden geçebilenler, cennete kavuşurken geçemeyenler cehennemi boylayacaklardır. Sözlükte nefs, nefis, bir şeyin kendisi ve hakikati, benlik, can, ruh, kalp, insandaki manevi güç, kan gibi anlamlara gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'de nefis, insanı, insanın şahsını, varlık bütünlüğünü, kişiliğini ifade eder. Mesela Beki, Bakara iki iki yüz otuz üç, Ali İmran üç yüz yirmi beş, otuz, En'am altı yetmiş, yüz yirmi bir. Ancak zamanla İslam düşüncesinde nefis kelimesi daha özel olarak iki anlamda kullanılmıştır. Birinci nefis, insandaki istekler, arzular, güdüler, dürtüler ve duygular bütünüdür. Uygun eğitim almamış insanda ortaya çıkan kötü huy ve özellikler buradan kaynaklanır. iki. İnsanın hakikati ve kendisi. Gazzali bu anlamda nefsin kalp, ruh ve akılla eş anlamlı olduğunu belirtir. İhya üç beş. İnsan nefsi iki temel özelliğe sahiptir. A. Nefis dinamiktir, kendi kendisini dengeleyici bir sistemdir ve onda zıt eğilimlerin meydana getirdiği psikolojik bir gerginlik ortamı vardır. Bu gerginlikler davranışlarda güdüleyici bir sistem olarak rol oynarlar. Kur'an'da muhtelif ayetlerde nefsin bu özelliğine işaret edilmektedir. Mesela Beki, Şems doksan bir, yedi on, Tin doksan beş, dört.
B. Nefiste gelişme. İnsan nefsi iki temel özelliğe sahiptir. A. Nefis dinamiktir, kendi kendisini dengeleyici bir sistemdir ve onda zıt eğilimlerin meydana getirdiği psikolojik bir gerginlik ortamı var.